Gurşaldı. 2023'te Süleyman Soylu Bakanımız gelip vakfın açılışını yaptı. 2024 yılında resmi faaliyete geçtik. Vakıf olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne tescillendik. 2024 yılından itibaren 400 yetim çocuğa, 400 çocuğun sünnet organizasyonu edildi geçen sene. Afganistan'da 500 çocuğa kıyafet yardım edildi. Ramazan ayında 10.000 kişiye iftar verildi. 200 tane adak ve kurban kesildi. 2000 adet Kur'an-ı Kerim ve rahle dağıtıldı. 40 kişilik yetimhanenin 5 yıldır bütün masrafları Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı yönetimi tarafından veriliyor. Zeytinburnu'nda hem ihtiyaç sahibi okuldaki öğrencilere kıyafet desteği verildi ve verilmeye devam edecek. Afganistan'da geçen seneden 500 adet kumanya dağıtımı edildi. Dünya Türkmen Birlik Vakfı adına. Bana bu sünnet organizasyonumuzun resmi. Muhtarımızla beraber. Burada da sevgi evine ve huzur evine ettiğimiz ziyaretin resmi, teşekkür belgemiz. Burada da okuldaki öğrencilere, ihtiyaç sahiplerine verilen resimler. Burada da Afganistan'daki Kur'an-ı Kerim ve rahle dağıtım resimleri. Bu da 500 çocuğun kıyafet yardımlarının resimleri. Bu da Afganistan'daki Türkmen yetimhanemiz. Hali hazırda 40 tane çocuk kalıyor orada. Başlarında da Abdülgani hocamız duruyor. Türksoy Genel Sekreteri Dünya Türkmen Birlik Vakfı'nda ağırladık. Kendisine misafir ettik. Zeytinburnu Kaymakamımız Adem Uslu Bey ile istişarede bulunduk yönetimle bile. Ana belediye başkanımızı gene aynı şekilde ziyaret edip istişarede bulunduk. Vakfımızın şu an etkinlik olarak devam eden zatı haftanın 5 günü 9 ile 1 arası bayanlar burada Kur'an-ı Kerim öğreniyor, ilmihal öğreniyor. Saat 1 ile 5 arası maydoğlanlar şurada Kur'an ve ilmihal öğreniyor. Onun dışında şu kandil geceleri, yakşı gecelerde sohbet, ibadet, dua ediliyor şurada her yakşı günlerde. Onun dışında bir her ayda söyleşiler olacak. Böyle iş adamları, profesörler, başka zatlar gelip böyle bizlere eğitim verecek, anlatacak. Beraber inşallah vakıf olarak toplu sabah namazı etkinliğine gideceğiz Sultanahmet, Ayasofya, Kette meçitlere. Onun dışında taziye programları oluyor. Vefat edenlerin ailelerine destek amacıyla şurada taziye, patagerlik alınıyor. Onun dışında diğer STK başkanları, vakıf başkanları, başka gelen kurumlar şurada ağırlanıp istişare ediliyor. Diğer devlet resmi kurumlara böyle her zaman gelip vakıfla istişaresine devam ediyor. Billerim bile planlanan faaliyetlerimiz inşallah Dünya Türkmen Birlik Vakfı adına bir hatıra ormanı oluşturacağız. Bir fidanlık belediyeden talep ettik. Fen işlerine başvurduk Kerim Başkanımızla beraber. Oradan bir hatıra ormanı olarak başlatılacak. 100 tane öğrenciye burs desteği verilecek vakıf tarafından. Bu yıl hem gene inşallah sünnet organizasyonu Dünya Türkmen Birlik Vakfı olarak yapacağız. İnşallah kermes düzenlemesi edecek, aramızdaki dayanışmanı birleştirecek olup. Gene kumanya yardımımız edecek. İnşallah şu an halihazırda 300 tane kumanyamız hazır. Gene diğer edilecek yardımlar da eklenecek. Spor turnuvası Kerim Başkan bahsetti. Gençler arasında kirket ve spor futbol turnuvası edilecek.
Onun dışında tarihi gezilerim edilecek inşallah. Havalar ısındıktan sonra Çanakkale ve Ertuğrul Gazi'ye ziyaret edilecek. Vakıf tarafından götürülecek. Onun dışında müze ziyaretleri edeceğiz inşallah beraber. Dolmabahçe, Topkapı Sarayı, şöylere vakıfla beraber toplu şekilde gideceğiz. Onun dışında Kerim Başkan'ın güzel bir projesi vardı. Türkmen Mezarlığı projesi. İnşallah bunun arsa araştırması yapılan çalışmalar ediliyor. Eğer bir uygun arsa tapıldıktan sonra Türkmen mezarlığı yapılacak. İnşallah bir mezarlık alıp sadece Türkmenlere ait aile mezarlığı kurulması sağlanacak. Bizlerin amacımız şu: Türkiye'de, tüm Müslüman coğrafyada İslam'ın kültürünü, medeniyetini, evrensel değerlerini insanlarla buluşturup eğitim ve insani yardımlarla gönüllere dokunup umut ve kardeşlik köprülerine bir dünya inşa etmek istiyoruz inşallah. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yaptıklarından Allah razı olsun.
Dua edenden görünmem, bir adım dua edenden.
Allah kabul etsin.
Şimdi bir 5 dakika bir video izleyeceksiniz. Ama Afganistan'da edilen faaliyetlerle ilgili. Ardından bir 10 dakika bir slaytımız var. Şularla sizlere ekstrerle anlatacak edilen vakfın işlerini. Bana videonu dinleyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından Afganistan'a yardım ediyorlar. Ağalarımızdan her bireklerinden teşekkürlük bildiriyoruz. Afganistan'ı yardımdan çıkaran yoklar. Hemişe yardımlarını gönderip dururlar. Yine hem isliyoruz hayırseverlerimizden Afganistan'ı unutmasınlar. Afganistan'da kıyınçılık çayları köp. Yani Jowzjan vilayetinde, Faryab vilayetinde, Kunduz vilayetinde. Yani her bir vilayetlerde kıyınçılık çaylar varlıklar var. Bizler hem vesile oluyoruz. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından sizlere amanatlarınızı böyle kıyınçılık çaylara yetiştiriyor. Hayırseverlerimiz eğer de Afganistan'a yardım etmek isteseler, Zeytinburnu Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından yardımlarını bizlere ulaştırabilir inşallah. Biz de Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı'nın Afganistan'daki karmendi bolup, böyle bir kıyınçılık ihtiyaçlı caylara sizlere amanatlarınızı yetiştiriyoruz. Ramazan aylarında zekat, sadaka, fitre ve hem de gıda tevzilerimiz oluyor. Gıda paketlerini, gıda tevzilerimiz oluyor. Yiyim içim Ramazan'da ve hem iftar yemeklerimiz oluyor. Adak, hakika, kurban kesmeklerimiz var. Yani kurban kestirmek isteseler hayırseverlerimiz inşallah biz vesile oluruz. Bu arada sizlere amanatlarınızı en bir kıyınçılık ihtiyaçlı caylarına ulaştırırız, yani yetiştiririz. Teşekkür ol hayırseverlerimize ki Dünya Türkmenler Birlik Vakfı tarafından yardımlarını medrese tevzilerimiz devam ediyor. Tüm hayırseverlerimizden Allahu Teala razı olsun. Tüm hayırseverlerimizin Allahu Teala işine, gücüne bereket versin. Allahu Teala ailesine sağlık ve afiyet versin.
We bütin türkmenlerimize agzybirlik, ittihatlyk bersin inşallah. Bu Afganistandan yardımlarıňyzy esirgemäň inşallah, biz de siziň yardımlarıňyzy böyle kynçylyk jaýlara inşallah ulaşdyryp taksim ederiz. Teşekkür her birekleriňizden videonu izlediğiniz için ve ta ki şu güneşe tevzilerimizi hem video arkaly sizlere görkezeriz. Videonu izleyin. Şimdi Kunduz vilayetindeyiz. Kança yaşadınız şimdi? Kança yaşıňyzda?
Özümde 10 konudan
Neyse, hediye veren atın dişine bakılmaz demiş, evet. Kahve var eken bana. Oo, bana defter var kalemle beraber. Ne diyor burada? Vakfımıza maddi manevi yardımınız için teşekkür ederiz.
En birinci atır var.
Evet.
Atır. Ay,
Mehmetşah Başkanı'na ver. Böyle teslim edecek içeri.
Mehmet Şabaş.
Durun şöyle. Sen de gel tarafından görüşsün. Herkes. Evet. Evet. Şimdi takdim edelim. Başka kim var oradan gelecek? Alsın tek tek bir şey. Ha böyle gidecekse gelin başka. Gelin oradan. Allah.